If you know what happened in the Met game, don't say anything. I taped it. Hello.
Birkaç yıl öncesine kadar tam bir Premier Lig tutkunuydum. Bazen e, kaçırdığım maçlar olurdu. Özellikle tuttuğum takımın e, skorunu, sonucunu öğrenmemek için saatlerce sosyal medyaya, sosyal medya hesaplarıma, e, mesajlara, şunlara, bunlara bakmamaya çalışırdım. İşte yolda biriyle karşılaşsam e, konuyu maça getirmemesi için dua ederdim adeta. Ama arada bir e, kısa bir S M S gözümden kaçardı. İşte şöyle yazardı mesela: nasıl da dağıttılar sizi. Yani o anda hani insan saçını başını yolmak istiyor gerçekten. Çünkü e, o skoru, sonucu öğrenmemek için verdiğiniz bütün çabalar boşa gitmiştir. Sizin tek hedefiniz bir an önce eve gidip e, maçın tekrarı da olsa sonuna kadar zevkle izlemektir. Evet, biz buna spoiler diyoruz.
Boy, the Mets blew it tonight, huh?
Oh, what are you doing? Kessler, it's a tape. I taped the game. It's one o'clock in the morning. I avoided human contact all night to watch this.
Hey, I'm sorry. I, you know, I, I thought you knew. I...
Spoiler, bir izlemediğimiz bir film, bir maç, bir program, ne bileyim e, herhangi bir şey hakkında önceden bilgi almaktır. Alınan bilgidir. Bu da o izleyeceğiniz veya beklediğiniz e, şey konusundaki bütün tadınızın kaçmasına sebep olacak bir bilgidir. İletişim olanaklarının geliştiği, e, giderek arttığı çağımızda e, spoiler'ın etkilerine de her geçen gün daha fazla açığız. E, bundan kurtulmak gitgide daha zor bir hale gelmektedir. Biz e, bir yandan spoiler'dan kaçarken e, bir grup insan da sırf spoiler almak için gidip bazı yerlere para öderler. E, kimler mi? Mesela fal baktırmak isteyenler, işte astro, astroloğa gidenler. Bunlar giderler e, gelecek hakkında, sevgili hakkında, kısmet hakkında bir nevi spoiler alırlar diyebiliriz. Aslında e, bu nokta beni tam da istediğim sonuca bağlıyor, götürüyor. Çünkü bizzat en büyük spoilerlar hayatın kendisinde vardır. Ee, mesela ölüm. Kimse Kimse gelip de bize bak sen bir gün öleceksin demez. Çünkü biz biz o spoiler spoiler'ı hayatımızın bir bölümünde, işte erken bir döneminde almışızdır, öğrenmişizdir. Artık bu bilgi e, çok da bizi enterese etmemektedir. Biz kuzu kuzu o öleceğimiz zamanı bekleriz. Elimizdeki güçler, olanaklar çerçevesinde de onu geciktirmeye çalışırız. Bir diğer e, spoiler kaynakları tabii ki yaşlılar, tecrübeli insanlardır. Bunlar her şeyi yaşamış e, ya da yaşadığını iddia eden e, kişilerdir. Tabii ki e, nasihatleriyle, çeşitli konuşmalarıyla, tepkileriyle e, hayatımızı spoilerlarla doldururlar. E, bu da bizim canımızı çok sıkar. Altıncı His, Olağan Şüpheliler, bir de Dövüş Kulübü. Bu tür filmler gerçekten e, bir yerde, filmin içerisinde bir yerde ya sonlarına doğru seyirciye seyirciye böyle tokat atar gibi çarparlar. Çünkü filmin tüm gücü, tüm gizemi o e, pik noktası dediğimiz kısmıdır. E, bu filmi, bu filmlerin en güçlü yanlarıdır ama aynı zamanda da en zayıf yanlarıdır. Çünkü filmin bu en güçlü olduğu yan e, spoiler'a da çok müsait bir yandır, bir cümledir. Dolayısıyla da filmi izle, o, o filmleri izlememiş birileri için e, o alacakları spoiler gerçekten alacakları hazzı, e, zevki, etkileyiciliği e, büyük oranda kaybetmelerine neden olur. Bu yüzden o tür filmlerin biraz daha güçlendirilmesi gerekirdi. Yani tek cümleyle tek cümleyle büyüleri kaçmayacak şekilde e, yapılmalıydılar diye düşünüyorum.